Evet, sevgili öğrencilerim, bugün size uzaktan eğitim kapsamında akaroloji dersinin ilk video çekimini yapmak üzere buradayım. Ve size akaroloji dersinde neler işleyeceğiz, hangi konular üzerinde duracağız, onlar üzerinde bilgi vereceğim. Akaroloji dersi kapsamında tabii biz ziraat mühendisliği bölümünde olduğumuz için daha çok akarların bizim için önemli olan sistematikteki yeri, akarların morfolojik özellikleri ve üreme tipleri, bitki zararlısı akarlar ve bitki zararlısı akarlarla mücadele yöntemleri üzerinde duracağız. Ve dersimizin son kısmına doğru da predatör akarların bitki zararlısı akarların biyolojik mücadelesinde kullanımı ile ilgili konulara yer vereceğiz. Tabii akarların sistematikteki yerine baktığımızda akarlar Arachnida sınıfında ve biliyoruz ki Arachnida sınıfı Arthropoda şubesine bağlı. Yani biz burada akarlarla böceklerin akraba olduğunu söyleyebiliriz şube olarak. Fakat tabi böcekler Hexapoda veya Insecta adıyla bildiğimiz sınıf içerisinde, akarlar ise Arachnida sınıfında. Arachnida sınıfında yansıda farklı alt sınıfları görmekteyiz. Abdomen uzantılı, sokucu iğneli veya iğnesiz ve bu alt sınıfta Scorpiones, Palpigradi ve Uropygi alt sınıflarını görmekteyiz. Scorpiones bildiğimiz üzere akreplerin girdiği alt sınıf. Abdomen uzantısız, sokucu iğnesiz, palpler şeleyt olduğunda alt sınıf Pseudoscorpiones ve Ricinulei. Pseudoscorpiones'in Scorpiones'ten farkı Pseudoscorpiones'de sokucu iğnenin olmaması.
Basit palpler raptorial yani tutucu olarak geliştiğinde palpler, Schizomida alt sınıfı, Amplipigi, Opiliones ve Solifugia alt sınıflarını görmekteyiz. Abdomen segmentleri belirsiz veya yok. Burada iki alt sınıf dikkatimizi çekiyor. Arane ve Akari. Bizim bitki zararlısı ve predatör akarların bulunduğu alt sınıf Akari alt sınıfı. Tabii bizim için özellikle akarlar, tabii keneler de bu akari alt sınıfının içerisinde, insan ve hayvanda parazit olarak yaşayan keneler de bu grupta. Örümceklerden, gerçek örümceklerden anahtar yardımı ile nasıl ayıracağız? Bu bizim için önemli. Arane alt sınıfında ağız parçaları, toraks segmentleri ve başın beraberce kaynaşması ile meydana gelen sefalotoraksa anterior olarak eklenmiş durumda. Dar bir pedisel ile abdomene bağlı olan sefalotorakstan da bacaklar çıkmakta. Tabi burada bacak yapılarından bahsedeceğiz. Her iki grupta da hem Arane alt sınıfında hem Akari alt sınıfında 4 çift bacak var. Fakat biz bildiğimiz üzere böceklerde 3 çift bacak bulunmakta. Akari alt sınıfı ağız parçaları ayrılmış olan bir gnatosoma halinde, bacakların çıkmış olduğu vücut kısmı podosoma, idiosoma ile geniş şekilde birleşmiştir. Tabii bizim için önemli olan alt sınıf Akari alt sınıfı. Yani burada çok fazla sayıda tür var. 1700'den fazla cins, 30.000'den fazla tür tanımlanmış. Tabii bugün için şöyle düşünebiliriz. Yarım milyondan fazla tür akari içinde yer almaktadır. Acaba bu evrimleşme süreci içerisinde akar türlerinin bu kadar zengin olmasının sebebi nedir diye düşündüğümüzde şunu söyleyebiliriz. Akarlar küçük yapılı organizmalar ve o yüzden çevresel şartlardan çok fazla etkilenmemişler yıllar içerisinde ve tabii olumsuz şartlara da dayanıklı formlar oluşturmuşlar ve bugünlere kadar çok zengin bir tür içeriğiyle gelmiş bulunmaktalar. Biz burada aslında Arthropoda şubesi içerisinde hani akarların sınıflamasına baktığımızda Arthropoda şubesi, sınıf Arachnida, alt sınıf Akari, takım Acarina, akarlar ve keneleri içeren grup.
Aslında lisansüstü çalışmalarda biz takımların altında alt takımlar üzerinden daha çok konuşuyoruz. O yüzden de genelde sınıflamaları verirken alt sınıf ve sonrasında da familyayı parantez içerisinde vererek bahsediyoruz yayınlarımızda. Fakat bu ders kapsamında öğrencilerimizin takımı Acarina olarak bilmesi bizim için yeterli. Burada Avrupa kırmızı örümceği ve Tetranychus urticae'yi görmekteyiz. Bakın Avrupa kırmızı örümceğinin en önemli özelliği kırmızı vücudun üzerinden beyaz kabarcıklardan setaların çıkması. Burada iki noktalı kırmızı örümcekte de en belirgin özelliği bu yanlardaki iki adet siyah leke. Akarların ve böceklerin arasındaki farkları özellikle vurgulamak istiyoruz. Yani tabii bu önceden siz bu sene 4. sınıf öğrencilerisiniz ve mezun olacaksınız. Fakat kesinlikle bu özellikleri bizim bilmemiz önemli. Akarların genel özelliklerine baktığımızda vücut sefalotorakstan ve abdomenden oluşmuştur. Sefalotoraks abdomene geniş olarak bağlanmıştır. Anten yoktur, kanat yoktur. 4 çift bacağa sahiptirler. Tabi burada larva döneminde 3 çift bacak var. Protonimf dönemine geldiğinde 4 çift bacağa sahip oluyorlar. Fakat Eriophyidae familyasında biz hem nimf, larva ve ergin döneminde 2 çift bacaklı olarak görüyoruz. Ağız parçaları bir çift kelisera ve bir çift pedipalpustan oluşmuştur ve bitki zararlısı türlerde ağız sokucu emici tiptedir ve nokta göz vardır. Vücut baş, toraks ve abdomenden oluşmuştur. Abdomende segmentasyon belirgindir. Bir çift anten vardır. İki çift kanat vardır. Hani kanat tabi bazı kanatsız Apterygota'daki böceklerde kanat olmayabilir. Fakat yani hani genelde kanat var. Veya işte Diptera takımında iki çift değil bir çift kanat var. Farklılıklar olabiliyor. Üç çift bacağa sahiptirler. Zaten hexapoda, hexa 6 demektir. Ağız parçaları maxilla, mandibula, labium ve labrumdan oluşmuş ısırıcı çiğneyici, sokucu emici, yalayıcı tipte olabilir. Bileşik göz ve nokta göz vardır.
Tabii akarların morfolojik ve anatomik yapısını baktığımızda kütüküyle tabii bütün artropodlarda olduğu gibi akarlarda da vücudun üst kısmı egzoskeleton ile kaplanmıştır. Egzoskeleton da epidermis tarafından meydana getirilmektedir. Kütüküla ile epidermis arasında şimit tabakası bulunmaktadır. Kütüküla üç kısımdan oluşmuştur. Epikütüküla, egzokütüküla, endokütüküla. Epikütüküla da sement tabakası, yani bu alçıya benzer bir tabaka, tektostrakum ve kütükülün bulunmaktadır. Zaten böceklerle akarların ortak noktası her iki grupta da egzoskeletonda kütükülinin bulunmasıdır, kitinin bulunmasıdır. Fakat akarlarda kitinin miktarı böceklere göre daha azdır. Daha şeffaf yapıya sahiptirler. Tabii üst tabaka ortokuinontanen denilen renk verici maddelerle sklerotize olmuştur. Bu madde nedeniyle renk koyulaşır. Dış tabakada gözenek kanalları vardır. Tıpkı bizim derimizdeki bu kılların diplerindeki gözenekler gibi. Tabii bu gözeneklerden aynı zamanda solunum da yapılmakta. Bu kanallar şimit tabakasının altındaki hücrelerden meydana gelir. Bu kanallar epidermal hücrelerdeki salgıların kütükülün tabakasının taşınmasına yardım eder. Tektostrakumu biz koruyucu bir kılıf olarak mum tabakası ve en üst kısmında da su kaybını önlemek için sement tabakasının bulunduğunu biliyoruz. Tektostrakum ve sement tabakasının görevi vücut yüzeyinden suyun kaybolmasına engel olmaktır. Epidermis, kütüküladaki vücut üzerindeki farklı yapıdaki setayı meydana getirmektedir. Setalar bizdeki kılların yaptığı görevleri yapıyorlar. Fakat tabii akarlarda duyu organları çok fazla gelişmiş olmadığı için setaların ayrı bir önemi vardır. Işığı kıran anisotropik seta. Burada tabii seta sonuna e geldiğinde Latince'de çoğul anlamı kazanıyor. Yani birden çok setadan bahsetmiş oluyoruz. Işığı kıran anisotropik setada optik aktifliğe sahip kitin ve çekirdek içerir. Yani güneş ışınlarına karşı bir aktiflik var, duyarlılık var. Eupatia bu tip setaya örnektir. Ve bu setalar tabii özellikle özelleşmiş setalar olarak bilinir.
Çevreden besin olsun, çevre şartlarını algılamada önemli göreve sahiptir bu setalar. Actinokitinosus'un çekirdek kısmı oyuk halini almış. Bu kısım his hücrelerinin protoplazmik sıvısı ile dolmuştur. Bazal kısmı şişkindir. Diğer bir seta famuli, bacak 1'de bulunur. Örnek olarak hangi familyalarda bu setaların bulunduğunu örnek vermek istersek Acarididae familyası, Actinedida ve Oribatida familyasıdır. İsotropik setalar, bunlar hakiki setalardan farklıdır. Solanedium adı da verilir. Bazal kısmında şişkinlik içermezler. Yani bu çekirdek yok arkadaşlar. Kütüküyle kabaca delinmiş halde onu tutmaktadır. Birçoğu enine çizgilidir. Gamesida ve Ixodida gruplarını örnek verebiliriz. Ixodida kenelerin bulunduğu grup. Gamesida ise arkadaşlar predatör akarlarında içinde olduğu gruptur. Şimdi seta tiplerini inceleyelim. Trichobothrium aktinopiline sahip seta. Bacaklarda ve idiosomada bulunur. Kıl veya değişik şekillerdedir. Solenidia kimyasal duyu organı. Aktinopilin içermez fakat protoplazmik tabaka vardır, paralel çizgilidir. Famulus Eupathidium'a benzer fakat daha küçük, genişlemiş tarsi ve palpusta bulunur. Eupathidium protoplazmayı çevreleyen bir aktinopilin kına sahip dikenimsi yapılar. Bunlar bacakta, tarsusta ve palpusta bulunur. Spine kılçık şeklinde seta, bir de dikenli setaları örnek verebiliriz. Tabi setalarımızı inceledikten sonra burada akarlarda vücut kısımları ve segmentasyon nasıl onu incelememiz gerekiyor. Genelde vücut 14 segmentten oluşmuştur. Yani biz böcekleri hatırlayacak olursak 20 segment. Baş 6 segmentten oluşur, toraks segmentleri 3 segment ve geriye kalan 11 segmentte abdomeni oluşturur. Fakat akarlarda farklı 14 segment. Birinci segment keliseraya ait. İkinci segmentte gene keliserayı oluşturan segmenttir. Üçüncü segment pedipalpus oluşturan segmenttir. 4 ve 7. segmentler 4 çift bacağı taşıyan segmentlerdir. Geriye kalan 7 segment opistosomayı oluşturur.
Vücut kısımlarına baktığımızda yani tabii farklı isimlendirmeler var. Özellikle lisansüstü eğitimde öğrencilerimizin, lisansüstü eğitim alan, akar çalışacak olan öğrencilerimizin daha detaylı bunları bilmeleri gerekiyor. Fakat lisans düzeyinde genelde hani bu dört kısımdan oluştuğunu bilmeniz yeterli. Gnatosoma ağız parçalarının bulunduğu kısım, yani kelisera ve pedipalpus'un bulunduğu kısım. Propodosoma, pro isminden de anlaşılacağı üzere ön demek, birinci ve ikinci çift bacakların çıktığı kısım. Metapodosoma, üçüncü ve dördüncü çift bacakların çıktığı kısım. Opistosoma, vücudun geri kalan kısmı abdomen olarak isimlendirilir. Gnatosoma'da neler bulunur diye bakarsak prekeliseral segmentler, keliseral segmentler, pedipalpal segmentler, hipostoma dediğimiz kısım ise dikenli delici bir organ şeklindedir. Kelisera bir çift olarak bulunur. Kıskaç tipinde veya raptorial, tutucu, yakalayıcı tipte olabilir. Pedipalpus gıda maddelerini tutacak şekilde modifikasyona uğramıştır. 6 segmentlidir. Trokanter, femur, genu, tibia, tarsus, apotele'den oluşur. Burada tabi bacaktaki kısımlar var. Sadece koksa yok gördüğünüz üzere pedipalpus'ta. İdiosoma dediğimiz podosoma ve opistosoma'nın birleşimidir. Zaten akarlarda biz neyi biliyoruz? Bacakları oluşturan podosoma kısmı, abdomeni oluşturan opistosoma kısmına geniş olarak bağlanmıştır. Ve opistosoma'da segmentleşme belirgin değildir. İdiosoma uzun, oval, dairemsi olabilir. İdiosomanın kütükülası plaka ve levhalar halinde sklerotize olmuştur. İdiosomanın ventral kısmında hareket organlarının bağlandığı kısımlar anüs ve erginlerde genital açıklık bulunmaktadır. Zaten biz şunu söyleriz. Mesela öğrencilerimize hani bunu yüz yüze yaptığımız derslerde de nimf ve ergini nasıl ayırırsınız diye. Tabi burada arkadaşlar hemen bu soru sorulduğunda vereceğiniz cevap şu olmalı. Nimflerde genital organlar tam gelişmemiştir. Ergin bireylerde ise genital organlar gelişmiştir. Bu şekilde biz nimf mi, ergin mi ayırabiliriz. Bu böceklerde, nematodlarda da bu şekildedir. Bacaklar. Bacaklar larva döneminde 3 çift, nimf ve ergin döneminde 4 çifttir. Eriophyidae familyasında dersin başında da söylediğimiz gibi bütün dönemlerinde 2 çift bacak vardır. Bacaklar 7 kısımdan oluşur. Trokanter, bazifemur, telofemur, genu, tibia, tarsus, ambulakrum ve apotel dediğimiz kısımlardan oluşur. Koksayı biz serbest bir parça olarak görmekteyiz. Böceklerden farkı arkadaşlar burada genu diye bir kısmın akarlarda genu parçasının da olması. Dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste akarların anatomisi, sindirim sistemi, boşaltım sistemi, dolaşım sistemi, kas sistemi, solunum sistemi, sinir sistemi ve üreme sistemleri hakkında bilgi vermeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız var ise internet üzerinden yazabilirsiniz. Derslerimizi sisteme online olarak yükledik. Onlara da güzelce çalışmanızı istiyoruz. Sorularınız varsa da sistemden bana yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.